Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere K C X borsasının herkese dağıtmış olduğu totalde otuz dolar kazanabileceğimiz bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Video geçmeden önce bu tarz içeriklerden faydalanmak için YouTube'da Kripto Tracker adı altında hizmet veriyoruz. Videoları hazırlamak ve sizlere sunmak bir saatten fazla, beğeni ve abone olmak on saniye arkadaşlar. Bunun yanında Twitter'da güncel gelişmeleri takip edeceğimiz, haberleri takip edeceğimiz By Poseidon adı altında sizler için içerikler üretiyoruz. Ve airdroplarla ilgili her videosunu çekemediğiniz projelerin duyuruları ile ilgili de Crypto Tracker Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Arkadaşlar K C X borsası öncelikle global bir borsa ve Türkiye'de de hizmet vermekte. K C X T R olarak hizmet vermekte. Bunun yanında CoinMarketCap'te de aradığınızda K C X borsası globalde arkadaşlar otuz dokuzuncu sırada ve müthiş bir rakam ve CoinMarketCap'te günlük olarak yirmi dört saatte iki milyar doların üzerinde bir hacim değeri var. Ve yeni kullanıcılarına arkadaşlar piyasaya, Türk borsasına yeni girdiği için yeni kullanıcı ödülleri veriyorlar ve güzel bir airdrop, toplamda otuz dolarlık bir airdrop kazanabiliyoruz. Bunun yanında diğer avantajlarından da bahsedeceğim. Öncelikle yeni kullanıcı ödüllerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Birincisi arkadaşlar, bu airdroplar sadece partnerlik referans linklerine özel kayıt olan kullanıcılara geliyor. Yani referans linkimizden kayıt olmanız gerekiyor. Açıklama bölümüne referans linkini bırakacağım. Ve kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra K Y C işlemlerini gördüğünüz gibi on dolar vadeli işlem bonusunu almak için K Y C doğrulamasını geçmeniz gerekiyor. E-posta, telefon ve K Y C'yi geçtikten sonra beklemede olarak gelecek ve on dolarınızı buradan vadeli işlem olarak çekebileceksiniz. K Y C işleminde arkadaşlar profilinize geldiğinizde alt tarafta kimlik doğrulama bölümü var. Burada kimlik ön yüz arka yüze bir selfie ile beş dakika içerisinde hesabınız onaylanıyor zaten. Ve kayıt K Y C onayı ile birlikte on dolarlık vadeli işlem bonusu cüzdanlarınıza geliyor. Daha sonra spot para yatırma. En az yüz dolar buraya yatırdığınızda bu görevde aktif olarak geliyor ve beş dolar da buradan kazanıyorsunuz. Para nasıl yatıracağız? Cüzdan bölümüne geldiğimizde yatırma bölümüne tıkladığımızda herhangi bir borsadan buraya dilediğimiz paritede yatırım sağlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, T R X yatırmak istediğimizde ağı da Tron ağı olarak seçiyoruz ve bu adrese T R X gönderiyoruz. Yatırımdan sonra bu görevde başarılı bir şekilde tamamlamış oluyor ve beş dolar da buradan geliyor. Toplamda on beş dolar olmuş oluyor. Bir de spot işlemlerde iki yüz dolarlık bir hacim yapmamız gerekiyor. Bu da nasıl oluyor arkadaşlar? Spot bölümüne geldiğimizde yatırdığımız en az yüz dolarla bir kere al işlemi yaptığımızda zaten iki yüz dolarlık hacim olmuş oluyor. Şöyle ben hemen T R X olduğu için T R X'i U S D T'ye çevirmek istiyorum. yüz dolardan fazla da yatırabilirsiniz. Benim arkadaşlar yaklaşık üç yüz elli yedi dolarlık bir Bakiyem var üç bin yüz yirmi sekiz T R X'i U S D T'ye çevirdiğimde bu görevi de başarılı olarak tamamlamış oluyoruz. Yani en az yüz dolar yatırdığınızda beş dolar daha geliyor ve bir kere al sat yaptığınızda en az yüz dolarla beş dolar da spot işlemlerden geliyor. Vadeli işlemlerde de arkadaşlar en az iki bin dolarlık bir işlem hacmi yaptıktan sonra beş dolar da buradan geliyor. Vadeli işlemi de nasıl yapıyoruz? Cüzdanlarımıza geliyoruz. Normalde bakiyemiz spotta görünüyor. Hemen ben U S D T'ye çevirmiştim. Transfer olarak örnek veriyorum buraya. yüz dolarımı vadeli işlemlere transfer ediyorum. Hemen vadeli işleme geldikten sonra yüz doları yirmi x kaldıraçla ben işlem açıp kapattığımda arkadaşlar zaten iki bin dolarlık işlem hacmi tutturmuş oluyorum. Ne kadar bakiyemiz var? Kullanılabilir yüz dolar ve piyasadan şöyle kaldıraçı da yirmi x ayarlıyorum. iki bin dolarlık hacmi tutturmak için onayla diyorum. Hemen bir long pozisyonu açıyorum. Beklemedeyim ve sıfır nokta sıfır kar veya zararla bunu kapatıyorum ve bu işlemi de tamamlamış oluyorum. Toplamda arkadaşlar bu işlemleri yaparak yirmi dolar vadeli işlem bonusu kazanabiliyoruz ve bunun yanında da rastgele bazı kullanıcılara on dolar da K C X borsası veriyor. Toplamda otuz dolar kazanma şansımız var. yirmi dolar kendi işlemlerimize garanti ve on dolar da rastgele bazı kullanıcılara gidiyor. Bunun yanında arkadaşlar borsayı kullanmamız için bir neden daha, sürpriz oran. Referans linkimizden kayıt olduğunuzda arkadaşlar spot işlemlerde hiçbir şekilde fee ücreti ödemiyorsunuz. Dilediğiniz kadar al sat işlemi yaparak spot işlemlerde hiçbir ücret ödemeden bu borsayı kullanacaksınız. Örnek veriyorum. Traders'ınız ve işlemler yapıyorsunuz. Yüksek miktarlarda işlemler yapıyorsunuz ve spot işlemlerde al sat yaptığınızda işlem ücreti ödemeyeceksiniz. Ve vadeli işlemlerde normalde fee ücretleri sıfır nokta sıfır dört iken partnerlik linkimize özel, referans linkimize özel kayıt olduğunuzda yarı yarıya düşüyor. sıfır nokta sıfır iki yani yüzde elli de vadeli işlem fee indirim kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir airdrop olur, dağıtımlar olur arkadaşlar. Bir borsaya çekmeniz gerekir ve fee ücreti ödemeden çekmek isterseniz de bu borsayı kullanabiliyorsunuz. Zaten şöyle borsanın coinlerine göz gezdirdiğimizde çoğu coin dilediğimiz kadar fazlasıyla coinler ve yeni listelemeler geliyor arkadaşlar. Borsa uzun vadede kullanabileceğimiz bir borsa. Bunun yanında da arkadaşlar bir de airdrop bölümü var. Airdrop bölümüne tıkladığımızda da bizleri Telegram'a yönlendiriyor. Yani bu Telegram kanalına girip yeni fırsatlardan, airdroplardan da olduğunda duyuruları kaçırmamanız adına Telegram kanallarına girebiliyorsunuz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.